Anne ne oluyor? Benden sakladığınız bir şey mi var? Sen de bir tuhaflık, Ferdi de bir karış surat. Ne olur anne, bana da söyleyin. Yusuf iki gün önce kasabaya gelmiş. Hani şu Handan Hanım'ın oğlu. Ha, şu ziraatçı çocuk. Ziraatçı değil, ziraat mühendisi.
Merhaba. Hayır hayır, bugün eski Türk filmi analizleri yapmayacağız. Sinemamızın en güzellerinden Gülşen Bubikoğlu'nun da rol icabı yanlış söylediği gibi filmde adı geçen mesleğin analizini yapacağız. Ziraatçı değil, ziraat mühendisinin. Yani ziraat mühendisi kimdir, kime denir, işi nedir, mesleğinin tanımını yapacak olursak, ziraat mühendisi büyükbaş, küçükbaş hayvan yetiştirme ve ıslahı, kümes hayvanları, arıcılık, yemler ve hayvan besleme, biyometri ve genetik yanında süt teknolojisi, tarımsal biyoteknoloji, tarım makineleri, tarımsal enerji sistemleri, tarımsal yapılar, araziler ve su kaynakları, toprak bilimi ve bitki beslenme, tarım ekonomisi, tarım ürünleri teknolojisi, bitki koruma, peyzaj mimarlığı, biyoyakıt ve biyogaz enerji üretimi alanlarında uğraş veren mühendislik dalıdır. Gördüğünüz gibi boru değilmiş. Oysa ülkemize ziraat mühendisliği değerinin farkında olunmayan mesleklerin başında gelmektedir. Hatta bu bölümde okuyan bazı öğrenci arkadaşlar bile okurken kendi önemlerinin farkına varmazlar. Bir okula kapağı attık ya, o bana yeter diyerek kantinden mezun olmaya uğraşırlar. Mezun olduktan sonra da meslekleri dışında başka işlerde çalışırlar. Ziraat fakültesini bitiren ziraat mühendislerinin çoğu devlet memuru olma hayali kurar. Yavrum, memurun, işçinin durumu ortada. Bari hayalleriniz zengin olsun be. Oysa ki tarım sektörünün ziraat mühendisliğini icra edecek mühendislere çok ihtiyacı var. Ayrıca sektörde çalışan ziraat mühendislerinin tarıma olan katkısı ne çok fazla oluyor. Çünkü çiftçileri bilgilendiriyorlar. Birebir çalışmalarda yardımcı oluyorlar. Misal, ziraat mühendisi bulunduğu yörenin toprak analizini yapar. Olmadık topraklara olmadık şeyler ekmeni önler. Bizim Nuri'nin bir keresinde ana ben patates ektiydim mısır çıktı durumu olmaz. O zaman da söylemiştim. Neden bir ziraat mühendisine danışmadan ekmeden önce diye sormuştum. O da bana çok masraf çıkabilir ondan sonra danışmadım enişte demişti. Akılsız Nuri, kendin hastalığında çok masraf çıkabilir diye doktora gitmemezlik, ilaç içmemezlik ediyor musun kardeşim ya? Bunun ondan hiçbir farkı yok. Danışsan ziraat mühendisi seni engeller. Toprağın verimini arttırıcı önlemler alır. O sayede üç beklerken beş kazanırsın.
Çiftçinin başı sıkıştığında yardımına koşan ziraat mühendisidir. Tohumların ekilmesinden, fidelerin, fidanların dikilmesine, gübrelenmesinden ilaçlanmasına, hasat edilmesine kadar her aşamada yardım eder, destek olur. Hayvan barınaklarının, sera inşaatlarının planlarını hazırlamaktan tut da tarımsal üretimlerde kullanılan alet edevatın, makinaların kullanımına, denetimine kadar her konuda çiftçinin, köylünün, hayvancının, ormancının yanında olup destekleyen adeta çok amaçlı bir mutfak robotu tadında meslektir. Elbette her meslekte olduğu gibi bizimkinde de var. Bu meslekte de çürük yumurtalar var. İşini iyi yapmayan, çiftçiye ilgisiz olan, gübre diye su satan, taş satan, evinde oturup sahayı hiç görmeden bir zahmet kalkıp tarlayı, ürünü görmeden akıl veren, ahkam kesen kendini bilmezler yüzünden hem mesleğin itibarı zedeleniyor hem de çiftçinin güveni sarsılıyor. Bu insanlar yüzünden kurunun yanında yaş da yanıyor. İşini iyi yapan mühendisler de zan altında kalıyor. Oysa bir ziraat mühendisi tarım sektöründe çalışacak ise mutlaka ayağı toprağa değmelidir. Masa başı mühendisliği kendisini geliştirme yerine gerilemeye sebep olur. Onun için sahada çalışmayı sevmek gerekir. Tarım sabır işidir. Ziraat mühendisi için de sabırlı olmak işin olmazsa olmazıdır. Çünkü aynı şeyi yıllarca aynı kişilere anlatma durumuyla karşı karşıya kalındığında bıkmadan, usanmadan anlatmak için sabır gerekir. Yani ziraat mühendisliği önemlidir. Eh, beni sabırla dinlediğiniz için teşekkürü bir borç bilir, en kısa zamanda da öderim. Açtığımız gibi kapayalım. Kanalın ve programın temasına uygun olarak mevzuyu Yeşilçam'la bağlayalım.
Damadımın bir ziraat mühendisi olmasını istiyorum. Çiftliğimde ekilmemiş bir karış toprak, kurumuş tek ağaç olsun istemiyorum. Her yerden bereket fışkırmalı. Topraklarımın her karışından para kazanmalıyım.
Ne güzel anlatıyor Hayati Hamzaoğlu. Nur içinde yatsın. Oscar'lık bir karakter oyuncusuydu. Geldik sona. Zirai bilginiz güçlü, ziraat mühendisiniz ilgili, ürününüz bereketli olsun. Hoşça kalın.